Size sardunyalarımın son halini göstereyim arkadaşlar. Bakın bunun çiçekleri geçmiş. Çiçeklerini falan hiç yolmadım. Çünkü üzerinde Sürpriz Hanım'ın yavrusu var. Sürpriz Hanım'la White Splash'ı kırdım arkadaşlar. Ve tohum verdi. Ben e, bunları tozladım. Bunların karışımından acaba nasıl bir sardunya çıkar diye tozladım. Bakın burada da var. Şöyle göstereyim. Bu ikisini denemelik olarak tozladım. Umarım e, tutar. Tohumları falan tutar. Bu arada sözü geçmişken e, şunu söyleyeyim. Bazı mesela tohumlar maalesef tam tutmuyor, yumuşak oluyor. Normalde mesela şunların içerisinde buğday tanesi gibi tohumlar var ve bunlar sert oluyor. Buğday kadar sert oluyor. Fakat arkadaşlar e, bazı tohumlar yumuşuyor. O yumuşamasının sebebinin nedir? Bana bir yazabilir misiniz ya? Bilen arkadaşlar falan varsa. Hani tohum neden oluşmaz? Neden mesela içinde e, yumuşar? Bunun sebebini söylerseniz e, çok sevinirim. Bilen arkadaşlar ne dediğimi anlayacaklardır. O yumuşamış tohumların ne anlama geldiğini, neye eksik, neyi eksik yaptığımı bir yazarlarsa çok sevinirim. Bu arada bakın arkadaşlar. Hani daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bu beyazlarında pembelikler var. Bu e, White Splash'ın farklı bir türü diye. Bakın görüyorsunuz hafif pembe pembe. Ya bu büyüdüğü zaman o beyazlıklar daha da pembeleşecek. Yani şu an mesela e, fideyken, yani çelikten köklendirdiğim için ben bu çiçeği e, beyaz hafif, yani beyaz pembe, böyle silik pembe açıyor ama normalde beyaz, beyazları daha da pembeleşecek. Şu an mesela pembe pembe açmaya başladı. Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bakın yanındaki de rengini hiç gösteremediğim Americana Dark Red. Çok koyu, kan kırmızı, hatta bordomsu bir rengi var. Fakat e, videodaki, kameradaki yapay zeka nedeniyle maalesef rengini tam gösteremiyor. Bakın mesela bu top sardunya, bu da koyu kırmızı, yani bu da koyu kırmızı ama e, ondan bir ton daha açık. Hatta şöyle bakayım. Tabii bir ton, bilemediniz iki ton falan açık bir koyu kırmızı. Fakat bunu da açık kırmızı gösteriyor. Bildiğiniz normal açık kırmızı gibi gösteriyor. Yani telefonun azizliği artık yani.
Şöyle kıyasladığımız zaman bildiğiniz bu koyu kırmızı ama gösteremiyoruz. Maalesef gösteremiyoruz. Şimdi burada da kontesler üzerinde çiçekleri olmaya devam ediyor. Fakat tabii ki de geçiyor artık bu çiçekler. Bakın şöyle göstereyim. Bunlar genç fidelerimiz arkadaşlar. Gençti. Bunlar yani nereden baksanız iki senelik, bir iki senelik çiçekler. Yani çok da genç sayılmaz ama bir senelik diyeyim. Yani geçen senenin çiçekleri işte bunlar. Geçen senenin çiçekleri. Bunlar da açmaya devam ediyorlar. Kraliçemiz çiçeklerini falan iyice e, dökmeye başladı. Yalnız arkadaşlar bu arada hava inanılmaz soğuk. Yani bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor, bir rüzgarlı oluyor, bir yağmurlu oluyor. Ama şu an gerçekten soğuk. Ben şu an mesela üşüyorum balkonda. Şu an gerçekten balkonda üşüyorum yani. Ee, normalde e, dün çıksam mesela e, tişörtle ya da ne bileyim şöyle uzun kollu e, bir hırkayla durabiliyorken şu an mesela duramıyorum. Gerçekten çok soğuk. Bakın arkadaşlar bu da hani Ice Rose diye isim taktığım ama cinsini tam bilmediğim beyaz beyaz gül şeklinde açan sardunya. Bunun hikayesini anlatmıştım zaten geçen videoda. Yani muhteşem bir tür. Bakın şuraya da etiketlemişim. Normalde Ice Rose değil ama ben Ice Rose'a benzettiğim için buz gülü hani Türkçesi Ice Rose'a benzettiğim için e, o ismi taktım. Fakat bir açsa bu uzun zamandır üzerinde tomurcuğu fakat yüzünü böyle yeni yeni göstermeye başladı. Yeni yeni göstermeye başladı. Ben bunu biliyorsunuz çelikten ürettim. Bakalım nasıl açacak. İlk çiçeğini nasıl gösterecek bize. Normalde hani e, çeliğini aldığım çiçeği görseniz hayran kalırsınız. Ben zaten gül zannetmiştim. Videoda da anlatmıştım size. Bu da bu şekilde. Size katmerli bir güzellik göstereyim. Bu soğuktan, hava değişimlerinden falan tam istediğim gibi açamadı. Yani normalde muhteşem bir şekli var. Gül gibi açıyor. Bunun ismi Arctic Rose diyorlardı arkadaşlar. Ben bunu aldığımda Arctic Rose diyorlardı. Bir sakız sardunya. Her tarafından da tomurcuk tomurcuk olmuş. Bakın gördüğünüz gibi her yerinden tomurcuklar çıkıyor. Şurada var, şurada var, burada var, üstlerde falan var. Muhteşem bir tür arkadaşlar. Ben bu çiçeği çok seviyorum. Çok güzel, çok dekoratif bir çiçek.
Bu da açmış, yüzünü göstermiş fakat soğuklardan tam böyle formunda açamamış. Formunda açsa var ya, inanılmaz güzel bir çiçek. Yani zaten daha önceki videolarımda falan vardır. Oradan da bakabilirsiniz bunun gerçek formunda açtığına. Şu an hava gerçekten çok soğuk. O da bu şekilde açmış. Tam böyle e, formunu gösterememiş. Ama baharda bunlar bir güzel açacak, bir güzel açacak. Şu an mesela titriyorum <laughs> soğuktan. <laughs> Elleri falan titriyor. <laughs> Çok soğuk ya. Niye böyle oldu bu havalar ya? Abo. Vallahi billahi çok soğuk. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu da açmış. Bu da koyu kırmızı sakız sardunya. Bu da koyu kırmızı ama maalesef siz açık kırmızı görüyorsunuz bu rengi. Keşke rengini tam yansıtabilsem. Bu da koyu kırmızı açmış. Fıstık gibi bir rengi. Ya fıstık gibi dedi <laughs> yani çok güzel ya. Normalde fıstık gibi rengi yok tabii ki de. Ya kiraz gibi ya. Kiraz gibi. Bakın mesela bu Americana Dark Red'i tanımlayacak olsak, az önce mesela kiraz gibi dedim ya, gerçekten hani böyle koyu kırmızı kirazlar olur ya, böyle koyu kırmızı, kan kırmızıdan bir, hani bir ton daha böyle koyu. İşte tam o renk arkadaşlar. Hani tanımı o. En yakın rengi o. Ama maalesef gördüğünüz gibi açık kırmızı gösteriyor. Ya biraz daha zorlasam bunu pespembe gösterir arkadaşlar ya. Koyu kırmızı. İşte maalesef durum bu telefonda. Arkadaşlar o bu değil de ben bunun tohumlarını çok merak ediyorum. Bunları eğer çimlendirebilirsem, bunlar çünkü Sürpriz Hanım'la White Splash'ın çocukları. Tozladım ben bunları, evlendirdim. Tamam mı? Bakalım bunlar nasıl çıkacak arkadaşlar. Gerçekten şunun mesela formunu çok beğenmedim bu tohumun. Çok formunu beğenmedim ama şöyle netlerse. Heh. Ama şunun formu çok güzel tohumun. Dediğim gibi arkadaşlar, hani şimdi videoyu kapatacağım. Hani arkadaşlar, bilen arkadaşlar varsa hani içindeki tohum neden yumuşak olur? Neden gelişmez? Tohumun gelişmesi için ne yapmam lazım? Onu bir bilen arkadaşlar varsa yazarsa çok sevinirim. Şu an gerçekten çok soğuk, üşüyorum. Ee, videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.